G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın son işlem günündeyiz. Özellikle son işlem gününe geldiğimizde piyasaları değerlendirdiğimizde Euro dolar paritesinin bir otuz beş altmış desteği üzerinde hareketlerine devam ettiğini görmekteyiz. Euro dolar paritesinde bildiğiniz üzere yaklaşık üç gündür aşağı yönlü baskıların kısa vadeli olarak devam ettiğini ifade etmiştik. Bugün de bir otuz altı elli iki seviyesi altında kaldığı müddetçe düşüş baskısının devam etmek isteyeceğini, yani Bollinger Bandı'nın orta noktası altında kaldığı müddetçe düşüş baskısının devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Ancak burada şunu dikkatle takip etmeniz gerekmektedir ki özellikle bir otuz beş altmış yükselen kanalın alt noktası ve bu destek noktası kırılmadığı müddetçe düşüşlerin daha net kendisini gösterme ihtimali çok azdır. Bu yüzden de satıcıların birazcık daha temkinli yaklaşması önemlidir. Neden? Çünkü bir otuz beş altmış uzun bir süredir test edildi ancak kırılamadı. Yani mevcut yükseliş trendi hala da devam etmektedir. Bu yüzden de yükseliş trendi devam ederken biz henüz kanalın alt noktası kırılmadan satışlarda yer almamız doğru bir strateji olmayacaktır. Ancak yatırımcılar gün içerisinde çok kısa vadeli scalping gerçekleştirdikleri için bir otuz altı elli ikiyi de bu yüzden önemli kılmaktayız. Yani gün içerisinde kısa vadeli, çok kısa vadeli işlemler yapanlar bir otuz altı elli iki altında satıcılı olabilir ancak bu satıcıların daha da devam edebilmesi için bir otuz beş altmış desteğinin kırılması gerekiyor. Aksi takdirde yeni başlayan bir yükseliş hareketi kendisini gösterebilir. Tabii ki makroekonomik veri, e, pariteyi yükseltecek şu anda gözükmüyor ve bu yüzden de parite sakin bir şekilde hake-, hareketine devam ediyor. R S I indikatörüne baktığımızda da dikkat ederseniz, e, aş-, kanalın alt noktasından toparlanma isteği mevcut ama o da kendisine henüz bir karar vermiş değildir. Bu yüzden de gün içerisinde Euro dolarda bir otuz beş altmış ile bir otuz altı elli iki seviyeleri dikkatle takip edilmesi gerekmektedir. Sterlin dolar paritesi, e, yükseliş, yükselen takoz formasyonunu kırdıktan sonra dün her ne kadar kanalın tekrar içine girmek istese de bir altmış üç seksen beş bariyerini geçemedi ve yeniden satış baskısına maruz kaldı. Aşağı yönlü baskının devam ettiğini, bir altmış üç seksen beşin altında kaldığı müddetçe düşüş baskısının sürmek isteyeceğini de ifade edebiliriz. Kabataslak nerelere kadar gerileyebilir diye soracak olursanız hemen şuradan bir kanal çizmiş olursak, şuradan da de-, destek verirsek Kabataslak aşağı yönlü hareketin, e, elli beş günlük hareketli ortalama olan bir altmış iki seksen ve Fibonacci yüzde ellilik düzeltme noktası olan bir nokta altmış iki elli ikilere doğru gerileme ihtimalinde mevcut olduğunu ifade edebiliriz. Dolar Türk Lirası ile ilgili dünkü açıklamalarımızda herhangi bir değişiklik olmadı. iki nokta yirmi iki seviyesine kadar yükseliş potansiyelinin mevcut olduğunu ifade edebiliriz. Buradan sonra tekrar piyasalar karar aşamasına geçmek isteyecektir. E, biliyoruz ki önümüzdeki haftalık, e, T C M B'nin, e, Para Politikası Kurulu'ndaki toplantısı sonucunda faiz oranlarında bir değişiklik yapıp yapmayacağı dikkatle takip edilmeli. Gün içerisinde iki nokta on dokuz seksenin üzerinde yükseliş baskısı devam etmektedir ve iki yirmi ikilere doğru bir hamle gerçekleşebilir mi? Teknik olarak böyle bir ihtimal mevcuttur. Yeter ki iki nokta on dokuz seksen üzerinde hareketini devam ettirsin. Ama dediğim gibi iki nokta yirmi ikilere yaklaştıkça piyasalarda ister istemez bir tepki düşüncesi oluşacaktır. Bu bağlamda da iki nokta yirmi iki olası çıkışlarında dikkatli olmamız gerekmektedir. Dolar yen paritesine geçtiğimde özellikle dolar yende günlük grafikte, e, Gartley formasyonunu görebiliyoruz. Özellikle bir yarış yönünde, yani ayı piyasası yönünde önemli bir sinyal verdiğini görebiliyoruz. Özellikle dolar yen paritesinin yüz beş nokta kırk beş bariyerini bir türlü geçememesi satış baskısının da oluşmasını sağladı. Bollinger Bandı da bunu desteklemişti. Sadece Bollinger Bandı, e, alt noktada biraz destek olsa da şu anda orta noktada hareketini sürdürmekte. Gün içerisinde yüz beş nokta sıfırın altına kaldığı müddetçe satış baskısı sürmektedir. Aynı zamanda, e, Gartley formasyonunda aşağı yönlü baskının devam etmesi yönünde önemli bir sinyal vermektedir. yüz beş nokta elli seviyesi altında kaldığı müddetçe bu formasyonun da devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Ham petrol dünkü kapanışına baktığımızda iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde, yani doksan iki elli üçün üzerinde günlük kapanış yaptı ve bu üçüncü iş günü oldu. üç gündür üst üste iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yapmakta. Bu önemli. Bugün de eğer bunu gerçekleştirirse dört gün üst üste günlük kapanış yapmış olacak. Ama bugünün bir önemli tarafı daha var. Bugün haftalık bir kapanış olacak. Eğer bugün de iki yüz haftalık hareketli ortalama üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse tıpkı geçtiğimiz hafta yaptığı gibi bu da ikinci hafta, yani iki hafta üst üste haftalık kapanışta yapmış olacak ki önümüzdeki hafta daha önemli bir pozitif beklenti yer alacaktır. Bu yüzden de bugünkü kapanış çok önemli. Gün içi baktığımızda doksan üç desteğinin üzerinde yükseliş baskısı devam etmektedir.
Altına geçecek olursak altınla ilgili aslında değişen bir görünüm yok. Çünkü düşüş trendi içerisinde hareketlerini devam etmekte. elli beş günlük hareketli ortalamanın altında hareketlerini sürdürüyor. Gün içerisinde bin iki yüz elli beş seviyesi altına satış baskısı devam etmektedir. bin iki yüz altmış sekiz orta vadeli düşüş beklentimizin olduğu seviyedir. Genel anlamda düşüşler devam etmektedir diyebiliriz. Daha kısa vadeli konuşacak olursak bin iki yüz otuz beş nokta otuz ile bin iki yüz kırk altı nokta elli arasında bir bant mevcuttur. Bu iki seviyenin dışına çıkması durumunda daha net hareketler gözlemleyebiliriz. Genel anlamda yükselişlerin satış fırsatı olması gerektiğini ifade edebiliriz. Piyasalarla ilgili genel anlamda ifade edeceklerimiz, teknik beklentilerimiz bunlardan ibaret. Trend yönünde pozisyonları açmayı ve stop loss kullanmayı ihmal etmeyelim. Herkese başarılı işlemler ve iyi hafta sonları.